Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün kendi evimde değilim. Bugün arkadaşlar San Diego, Kaliforniya, Amerika'dayım. Niye buraya geldin diyorsanız bir önceki videomda görmüşsünüzdür. Buraya Apple'ın bütün Pro modellerini almaya geldim. Sadece iPad Pro'lardan almadım. Geri kalan telefon, saat, kulaklık ve MacBook hepsini aldım. Şimdi size toplu kutu açılışı için ayrı bir video yapmak istedim. O yüzden burada toplu kutu açılışlarını yapacağız ve sizlere ilk izlenimlerimi söyleyeceğim. Şu iPhone 14 Pro hariç diğer bütün ürünleri ilk defa göreceğim. Şunun kanalda iki tane kutu açılış videosunu görebilirsiniz. O yüzden bugün dedim ki ben bunu artık açmayayım. İnsanlara gına geldi. Bu 256 GB'lık versiyonu ve siyah versiyonu 14 Pro Max. O yüzden ben şimdilik şunu şöyle izninizle kenara atıyorum. Elimde ne var? Bir adet AirPods Pro ikinci nesil. Bir tane merakla beklediğim ve çok istediğim Apple Watch Ultra ve son olarak da MacBook Pro 13 inç modeli bu arkadaşlar. M2 işlemcili olanı. Ya şimdi bunu alayım mı almayayım mı biraz böyle tereddütte kaldım. Çünkü bende M1 Pro modeli var. 16 inçlik. Bunda ne kasa değişmiş ve hiçbir şey yapmamışlar, anladın mı? Sadece ve sadece M2 işlemci içine koymuşlar. Yani 14 inç ve 16 inçlik MacBook M1 Pro'lar varken ve M2'li MacBook Air'lar varken niye böyle bir ara model koymuşlar bilmiyorum. Sırf merakımdan aldım. Yalan da söylemeyeyim. Şimdi sadece bu kutu açılışını yaptıktan sonra büyük ihtimalle ben bunu geri vereceğim. Sadece ve sadece merakımdan aldım dediğim gibi. Hatta bu önümdeyken MacBook'tan başlayayım ben kutu açılışına. Şu olayı çok seviyorum ya. Bak şimdi bak. Abi ben MacBook'umu aldığımda bana şu olay nasip olmamıştı. Çünkü ta Amerika'ya gelip laptopu aldım ama stok yok dediler. Pre-order yapmadan geldim ama Best Buy'da bulabildim. Şansıma o da biri almış, beğenmemiş, geri iade etmiş. O yüzden bu jelatin olayını yapamamıştık. Şimdi hemen kutu içeriğini size göstereyim. Klasik bir adet Type-C şarj adaptörü çıkıyor içerisinden. Bıdı bıdılar, kağıtlar, işte efendime söyleyeyim sticker falan da vardır bunun içinde. Şöyle göstereyim. İşte stickerları, MacBook Pro kullanım kılavuzu. Zaten bunları geç. Şarj adaptörü de böyle zaten. Bunları artık biliyoruz bütün MacBook'lardan. Şöyle bıraktım. Gelelim laptopumuza. Şu dizayn hiçbir şekilde beğenilmedi. Çok fazla arızaya sebep oldu ve içerik üreticiler için yani kullanışı olmayan bir touchpad'i var bunun. Diğer MacBook'lardan zaten biliyorsunuz. Eski MacBook'larda bu hiç ama hiç beğenilmemişti. Neden M2'li MacBook Pro'larda da bunu kullandılar bilmiyorum. Bak abi. Touchpad burada zaten. Bu ilk çıktığında baya bir insanlar vay arkadaş koskoca MacBook Pro'ya touchpad koymuşlar. Touch Bar çıktığında yukarıdaki ben baya yükselmiştim. Çünkü Premiere olsun, Final Cut olsun buradan timeline'da böyle elinizle gezinip çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuzdu. Tabi bu pratikte öyle olmadı. Birçok insan çok fazla olumsuz deneyim yaşadığını söylemişti. Neyse çok fazla uzatmayacağım. Hemen bak, hemen bekle. Karşılaştırmasını da gösteriyorum. Bu benim 14 inçlik MacBook M1 Pro modeli. Bu da yeni aldığım 13 inçlik MacBook Pro M2 modeli. Şöyle üst üste koyayım da biraz daha kafanızda netleşsin. 13 inç, 16 inç. Kasa bile değişmemiş. Hala aynı kasa. Bir tane şurada kulaklık girişi mevcut. Arkada Type-C girişleri mevcut. Yani MacBook Pro'larda hala, özellikle M2'lerde niye böyle yaptılar bilmiyorum. Bak abi, adamlar 16 inçte yapmışlar. Şarj yeri, iki tane Type-C, kulaklık girişi, burada HDMI girişi, Type-C, tekrardan kart okuyucu. MacBook alacak arkadaşlara ben bu ürünü aslında tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi sadece sırf ürünü merak ettiğimden aldım ve size göstermek için aldım. Bence ya gidin MacBook Air alın M2 işlemcili ya da M1 Pro işlemcili bir tane 14 inçlik MacBook Pro'dan alın arkadaşlar. Çok daha işinizi görecektir. Yani bu ara model bence olmamış. Gelelim saate. Abi şu saati ilk gördüğümde yani aşırı beğenmiştim ama tabii bizim Türkiye'de bunun fiyatı neredeyse 30 bin lira. Burada 800 dolara satıyorlar bu saati. Titanium Case Orange Alpine Loop, yani bu turuncu olan, yani reklamlarında da 49 mm Titanium Case. Bunun arkadaşlar biliyorsunuz boyutlarını seçemiyorsunuz. Sadece 49'luk modeli var ve içerisinde eSIM'le beraber geliyor. Ufak bir not. Bunu benim gibi eğer yurt dışından alacaksanız bunu da normal telefonları nasıl işletiyorsanız pasaporta saati de işletmeniz gerekiyor. Çünkü dediğim gibi içerisinde eSIM var ve bunu Türkiye'de kullanmak isterseniz kaydettirmeniz gerekiyor. Abi kutu tasarımı çok hoş. Zaten içerisinden bir tane şöyle bıdı bıdı kağıtlar çıkıyor. Zaten burada tanıtıyor işte Alpine, Ocean, Trail, bastığında neresi kullanılır, ne yapar? Şuraya kağıt koymuşlar. Gayet iyi. Şöyle gösteriyorum. Kutunun içerisinden şimdi bir adet saatimiz çıkıyor. Bir de kayışı çıkıyor. Önce şöyle saatten başlayayım. Şunu bir göstermek istiyorum önce. İçerisinden şöyle bir şarj kablosu çıkıyor. Bu normal Apple Watch'lardaki gibi bir kablo değil. Daha çok MacBook Pro'lardakinde gördüğümüz kablo tasarım var. Şurası bayağı bildiğin kumaş. Kaç metre bu? 1 metre. Abi ben de bu arada Apple Watch 1 var ve nedense o Apple Watch 1'lerde 2 metrelik kablo yapmışlardı. Artık niye yapmıyorlar bilmiyorum. Çünkü ben yatağımın kenarında bu saatimi şarj etmek istediğimde edemiyorum abi. Çünkü 1 metrelik kablo yetmiyor. Yani uzatma kablosuyla böyle takıp yatağın kenarına kadar getirmek durumunda kalıyorum. Çok da saçma bir görüntü oluyor. Bilmiyorum yani niye yapmıyorlar. Gelelim saatimize. Evet abi, saatimizde görmüş olduğunuz gibi. Kayışını da takayım, size göstereyim. Burada saatin kordonunu nasıl takmanız gerektiğini gösteren bir kullanım <laughs> kılavuzu var. Ve işte kayışımız burada. Yine bir kağıt mevcut. Bunları şimdilik yine böyle atıyorum. Bu arada bu medium olan, yani bunun small, medium ve large olarak sipariş verdiğinizde seçebiliyorsunuz. Ben buradaki Apple Store'a gittiğimde de burada bana seçeneği sundular. Benim koluma biraz büyük oldu bu ya. Şimdi ben size tabii bu işlem gerçekleşirken biraz da saatten bahsedeyim. Titanyum bir kasaya sahip, yani olabildiğince dayanıklı yapmışlar. 36 saate kadar şu an Bunun pili gidiyor. Düşük pil modunda kullanırsanız da 72 saate kadar gidiyor. Şimdi Apple'ın dediğine göre bir update gelecek ilerleyen dönemlerde ve işte o zaman bayağı 5-6 güne kadar bu saati kullanabileceğiz. Tabii o zamana kadar ben bunu ülkeye döndüğümde daha detaylı bir inceleme videosu çekeceğim. Şu an sadece kutu açılışı ve ilk izlenimlerimi sizlere aktarıyorum. Koluma dediğim gibi biraz büyük oldu ama ben şu turuncu kayışı çok beğendim. Gayet güzel ama Apple Store'da ben bunu gördüğümde, yani denettiler bana, bayağı kir tutuyor. Ya bu turuncu bayağı siyah doğru kayıyor. Bilginiz olsun. Ve dediğim gibi arkadaşlar, bu saati benim gibi yurt dışından alırsanız pasaporta işletmeniz gerekecek. Eğer telefonsuz bir şekilde dışarıda kullanmak isterseniz, çünkü içerisinde eSIM var. Gelelim şimdi kulaklığa. AirPods Pro. İçerisinden yine böyle işte bıdı bıdılar, kağıtlar vesaireler. At. Artık bunlarda wireless şarj var bu arada. Bir de kaybetmeyin diye artık buraya böyle loop takabiliyorsunuz. Yani millet çünkü bu kabı çok kaybediyormuş. İçerisinden kulağınıza uygun petler çıkıyor. Buradan hangisi kulağınıza uygunsa takıp kullanabiliyorsunuz. Şimdi bende birinci nesil AirPods vardı. Hala kullanıyorum bu arada. Çok da böyle bir eksikliğini görmedim. Hani ulan değiştireyim artık da ses kötü geliyor gibisinden. Ama bu Pro'yu almamın sebebi noise cancelling özelliğinin olması. Özellikle uçak içinde uyuyorsanız mesela gayet işinizi görecek bir özellik bu noise cancelling özelliği. Bu tabi uçak verdiğim sadece örneklerden biri. Mesela şöyle bir örnek daha verebilirim. Gittiniz bir konsere, en önlerdesiniz ve artık kulağınız çok ağrımaya başladı. Eşek kadar böyle hoparlörlerden. Şunu takıp noise cancelling özelliğini açtığınızda daha güzel bir şekilde konserinizi dinleyebiliyorsunuz. Çünkü Apple'ın içindeki yeni işlemcisi sayesinde bu kulaklığın yüksek sesleri anlık bir şekilde sizin kulağınızı rahatsız etmeyecek düzeyde kısıyor. Bu inanılmaz güzel bir özellik ve test etmek için de can atıyorum. Bunun da detaylı bir incelemesi gelir. Kablo uzunluğunu da göstereyim. Bu da 1 metre. Type-C'den normal Lightning kablosuna dönüştürücümüz var. Böyle takıp şarj edebiliyoruz. Hemen hatta şuradan kulaklıklarımızı böyle left right şöyle. Bunlar benim kulağıma çıkıyor. Bunlar mesela benim kulağıma büyük. Ben mesela bu petleri değiştireceğim. Ama dediğim gibi bunların hepsini detaylı incelemede sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, Amerika'dan almış olduğum toplu Apple Pro modellerinin kutu açılışlarını sizlere gösterdim. Dediğim gibi ilk deneyimlerimi şu an sizlerle paylaşıyorum. Daha sonradan detaylı bir inceleme videosu da gelecek. Özellikle bu saat ve AirPods Pro'lar için. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Şuradan hemen abone ol butonu çıkacak. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın.